Evet.
Evren Bey merhaba, ben Sedef Ozan, eşinizin avukatıyım. Bugün boşanma davasını açtık.
Ne davası be?
Evren Bey sakin olun lütfen.
Olmuyorum lan ben sakin makin. Boşanmıyorum kardeşim ben. Senin adın neydi?
Sedef Ozan.
Bana bak Sedef Hanım. İşin olmayan işlere karışma. Ben Yıldız'dan boşanmayacağım.
Evren Bey, Yıldız Hanım...
Lan sen Yıldız Hanım'ı nereden tanıyorsun ha? Faryalı mı tuttu seni?
Lütfen terbiyenizi muhafaza edin.
Etmiyorum terbiye muhafaza falan. Bana bak, sen bu davayı bir çekme. Ben sana neler yapacağımı biliyorum.
Tehdit mi ediyorsunuz beni?
Ediyorum ulan, var mı? Boşanmıyorum kardeşim ben. Git nereye şikayet ediyorsan et.
Evren Bey, o adamlar aşağıda. Yine sizi soruyorlar.
Gelsinler sorsunlar bakalım ne diyorlarmış.
Evren Bey.
Ne istiyorsunuz lan?
Yusuf abi seninle konuşmak istiyor.
Kim lan Yusuf abin senin?
Kırık Yusuf.
Ne alçı mı istiyor?
Bana bak.
Ne var lan? He? E gidelim hadi. Ne diyorsa bana desin. Ölmüşüm zaten, bir de siz peşimden sizi sürükleyeyim. Yürüyün lan.
Alo. Yusuf abi. Adam aldık, ne yapalım?
Şşt lan.
Lan. Lan geri zekalı. Nereye kadar kaçacağını sandın ha?
Ne kaçacağım lan ben senden?
Köpek gibi kaçıyorsun günlerdir.
Oğlum ben ailemi kurtarmaya çalışıyorum. Ne istiyorsun söyle.
Ha. Ne oldu şimdi? Kendi ayaklarına geldin. Umutların mu tükendi?
Lan benim kaybedecek bir şeyim var senden korkacağım. Söyle ne istiyorsun?
Ha. Karım gitti. Metresim gitti. Haremim kapandı diyorsun yani. Ha?
Lan Gönenç, benim sabrımı zorlama.
Lan! Sen kimsin lan it herif? Benimle benim evimde böyle konuşuyorsun. Ha? Sana yapacaklarımdan sonra var ya, pişman olacaksın.
Lan ben pişman olacak o kadar çok şey yaptım ki.
Sen onların içinde ilk yüzde bile yoksun.
İnim inim inleyeceksin oğlum. O zaman hatırlarsın bu babalanmalarını.
Çok korktum lan.
Korkacaksın. Göreceksin bak sana neler yaptığımı.
Lan Gönenç. Bugün kızım benim suratıma tükürdü be. Sen evlat sevgisi bilir misin nedir? Ha? Sen evlat nedir bilir misin? Ha? Gözde'yi sevmiş ha? O kadınları sen üst üste koy. Binle çarp. İstiyorsan 10.000'le çarp. Şu kadar evlat sevgisi etmez be. Kızım beni çiğnedi lan bugün. Senin iki tane köpeğin çiğnese ne olacak?
Sen şimdi kendini acındırarak kurtulacağını mı zannediyorsun? Ha? Köpek.
Çok mu sevdin lan sen Gözde'yi? He? Tanıyor musun sen Gözde'yi? Kaç kardeş, babası ne iş yapar? Bilir misin? Ne oldu? Gönenç Bey'in oyuncağını elinden almışlar. Lan it! Ben o kıza bebek gibi baktım yıllarca. Emek verdim. Sen kime emek verebilirsin? Sen kime ne verebilirsin lan?
Ben de sevdim. Aşık oldum.
Aşkından mı içiyorsun bunları? Ne lan bunlar? Tansiyon ilacı mı? <laughs> Kendine bak tabii ya. Gençlik önemli şey.
Sana yapacaklarımdan sonra var ya, tövbe edeceksin. Bir daha şaka yapamayacaksın.
Lan kes artık tatavayı be. Öldüreceksen öldür, öldürmeyeceksen düş yakamdan. Hasta etme adamı.
Yok. Ben ellemeyeceğim seni. Alın bu hayvanı mazıya götürün. Bütün vücudundaki kemiklerini tek tek kırın. Sonra da çöplüğe atın. Lan! Lan manyak herif! Lan ne yapıyorsun? Ruh hastası! Alın, alın götürün hastaneye.
Yürüyor lan gidelim mazıya.
Abi başımıza kalır bu.
Alın hastaneye götürün. Burada ölecek kalacak başımıza bela.
Ne oldu lan, korktun mu? Nefret ettiğin adamın karşında ölmesinden mi korktun? Gönenç sen önce nefret etmeyi öğreneceksin. Sonra aşık ol. Aşk nefretin kardeşi. Anladın? Tamam.
Alın şunu hastaneye götür.
Bırakın lan beni.
Bırak, bırak gitsin hayır.
Ya ölürse? Başımıza kalmaz değil mi? Ha? Buraya gelirken gören oldu mu?
Evren amca. Gelin midenizi yıkatayım Evren amca. İyi misiniz Evren amca? Ya niye inat ettiniz ki? Kalsaydınız bu gece burada.
Hadi gidelim, beni otele götür.
Ya niye yaptınız ki böyle bir şey kendinize? Ya bir şey olsaydı, ya ölseydiniz?
Oğlum, benim kemiklerimi kırsalardı hastane odasında aylarca kalacaktım. <clears throat> Yıldız beni boşayacaktı. Ölseydim de kimse beni boşayamayacaktı. O yani.
Ölsem de boşanmam diyorsunuz yani.
Yıldız benim ilk aşkım lan. Böyle bir şey mümkün değil.
E Gözde için dedikleriniz?
Lan oğlum sen kaç yaşındasın be?
20 yaşındayım.
Biraz büyüyünce, yüreğin genişleyince anlarsın.
Nasıl? Sığıyor mu iki kadın yani?
Üçte sığar da adamına göre. Hadi. Hadi gidelim.
Ya var ya lavabo aç gibi adamsınız ha. Aydınlanıyorum sizinle konuşunca.
Hadi be oğlum be, bin be, hadi ya.
Evren amca kalayım mı ben sizinle?
Yok oğlum yok. Sağ ol yaptığın şeyler için.
Ne yaptım ki siz iyi olun da.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Bari sen aç be kızım ya. Öf be Gözde, öf.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.